Hepinize merhaba arkadaşlar. Kirkenes Maden Yolu'nda şu an dere izliyoruz. Dere manzarası. Gördüğünüz gibi dere akıyor maşallah. Peki neden dere manzarası izliyoruz? Çünkü bir önceki bölümden de hatırlayanlar olursa eğer hiçbir şey yapamıyoruz. Aşırı bir kalabalık var. Zaten bilerek çok yoğun bir saatte girdik. Ve bakalım dedik işte nasıl oluyor. Arkamdaki de kardeşim. Bende sıfır kamerası yok ama onda sıfır kamerası var. O ilerlere de bakıyor. Onun sesini duymayacaksınız ama 20 dakikada Kirkenes madenin dışındaki çiftlik evlerinin oradan anca buraya gelebildik. Yani şu haritadan bakalım. Şuradan buraya gelebildik. 20 dakikada. Bir önceki bölümde. Ve gidemiyoruz yani. Dediğim gibi kardeşimde sıfır kamerası var. O onun dediğine göre tünele kadar yol tıkalıymış. Benim görüşüm büyük ihtimal 3 saat falan sürüyor bizim inmemiz. Ki 20 dakikasını geçtik bunun. O yüzden parça parça çekiyorum. Bu bölüm de yine 20 dakika civarında olacak. Bakalım bu 20 dakikada ne kadar ilerleyebileceğiz. Ki şu an pardon, mikrofona vurdum. Pardon. Şu anda 2 dakikaya yaklaşıyor video. 2 dakikaya yaklaşıyor olmasına rağmen gördüğünüz gibi hiçbir yere gidebilmiş değiliz. Hani buranın bir çözümü yok mu? Hiç admin olmuyor mu burada? Veya insanlar birbirine yardımcı olamıyor mu? Evet, admin olmuyor mu değil mi? Biri kilitlendi. Umarım bu yolda biridir. Ki ilerleyebilelim. Çünkü hiç ilerleyemiyoruz. Öyle duruyoruz. Yani karşıya bakıyorum. Karşıda da hiç ilerlemiyor. Durduk. Dere izliyoruz işte. Maşallah dere şarıl şarıl. Ta ilerlerden akıyor. Ama dere bir garip akıyor bak. Burada tamam. Şu yakındaki yerde düzgün. Aşağı doğru akıyor. Ama buralarda neden? Duvara doğru. Aa, abi geri döndü. Soru işareti abi vazgeçti. Aa, Yiğit de vazgeçiyor.
Şöyle biz yanaşalım. O soru işareti abi zaten. Aa, götümüz biraz yolda kalmış ama bir şey olmaz ondan geçilir. Soru işaretli abi bir önceki videoda zaten az kalsın ölüyordu. Onun bir içinden geçtiler. Bir yarım ağa doğru bir yol aldı geldi. Yiğit de normalde bizim arkamızdaydı. 5 sıra falan arkamızdaydı. Kirkenes'in girişinde kestirme bir yol var. Ben de daha yabancısıyım tabii de. Kestirme yolu kullandı. Ben pıt diye önümüze geçmişti ama Yiğit vazgeçti galiba. Eğer gelmek isterse ben tekrar öne alırım onu. Bakın. Şu anda aha, Yiğit çıktı. Lan Yiğit nereye gittin oğlum? Yiğit şey dedi, böyle yol mu olur lan dedi gitti. Aha ilerleyeceğiz. Mavili abi yürü. Mavili beyazlı. Mavili beyazlının götü yok. O mu? Onun götü mü? Gidemiyor. Aha hadi. Gitti. Bravo. Yürü oğlum. Yürü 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 yürü. Evet şu an dakika 5'e geliyor. Şu an işte Beetlejet'in, Kutay'ın olduğu yerdeydik. Birazcık da eğleneceğiz. Bravo bize. Taşdemir gitmiyorsa tak diye dalarım önüne, haberin olsun. Kimden o? Taşdemir gitmeyecek galiba. Evet Taşdemir önümüzü kapattı. Evet Taşdemir'cim. Ha Taşdemir şey yapmıyor. İzin vermiyor. Birini önden ben gideceğim diyor abi. Önden ben gideceğim, beni geçemezsiniz diyor. Okey tamam. Bu abi de geçsin hadi. Biz yine şöyle kardeşimizin önüne dalalım. Ama Taşdemir'in yaptığı ayıp yani.
Neyse ki kayıttayım. Yazalım bunu da. Götümüzü içeri alalım ya. Sollayana engel oluyorum diyor. <laughs> Kendin duruyordun oğlum, ben gidecektim. Sıkıntı yok. Kayıttaydım. O ne lan, bir şey geliyor. Of, Kutay da vazgeçti. Kutay. Kutay geçeceğim mi? Ne yapacaksın lan? Duracağım mı? Duruyorsun herhalde Kutay. Bunlar dönemiyor ya. Vallahi dönemiyor ya. Umarım ileriden gelen olmaz. Gelirse bakar ağzıma doğru. Kutay vazgeçti be. Kutay'ı da kaybettik. Yırmağa gidenler de bugün. Helal oğlum Iveco be. Ya duralım böyle, yapacak bir şey yok. Öndekiler az bir şey ilerlerse problemimiz yok zaten. Aha, araba geliyor.
Git git, ben sana yol vereceğim, git. Dur lan dur. Dur bakayım. Hadi oğlum. Hadi lan iveco, beni yüzüstü bırakma lan. Yaptım. Oha. Geçemiyor, geçemiyor. <laughs> Tamam geçti. Biz tekrar geri alalım. Alamıyorum. Hadi oğlum. O ne lan Yunus, nereden geliyorsun oğlum sen? Yapacağım. Tamam ya abi, buradan geçer ya, gel gel. Şşş. Buradan geçer. Vallahi geçer. Götümü düşürdüm zaten.
Aman tanrım. Zahmet oldu. Yunus oradan atlayacağım mı? Ne yapacağım? Evet, gidebiliyoruz. Azıcık daha gittik. Kaç dakika olmuş? 13 dakika oldu. 13 dakikada nereden nereye geldik? Şuradan şuraya. Bravo. Yol akıyor. Biraz biz de kapattık orada yolu ama bizimki tam kapama sayılmaz. Yarım. Böyle tülbentli ama saçları da böyle bir yandan görünüyor. Böyle. Abi yok oldu yanımızda. Azer Baba ne mutlu. Daf. Sevdim seni. Azer Baba. Şöyle ufaktan ilerliyor öyle. Şöyle çekeyim de dere manzarası izleyelim. Bu dorsenin bir fazlası var. Şu arkadaki vinç biraz daha uzunluk katıyor dorseye. Orada o yüzden oldu. O olmasa hiçbir problemimiz yoktu bence. O olunca tam olmadı. Yine şöyle dereye doğru bakalım. Oh, içimiz açılsın. Bu Daf abi neden duruyor? Derman. Yol ilerliyor. Aman tanrım, bu inanılmaz bir mucize. Hadi lan çarpacağım. Git biraz. Yine durdu. Aha, arabaya bak. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Efsane K. Ne yapıyor? Orada mıydı o? Dikkat etmedim ama. Zaten orada mıydı? Konya yolunda abimin Volvo Tuning Pack'i var. Maşallah. Hiçbir şeyini göremiyoruz. Krom DLC'si var, bizim yok. Aha Iveco'lu abi. Selam verelim dur. Geri gelebiliyor muyum? Gelemiyorum çünkü Alpen götüme girmiş. Şöyle yapalım. O yanlış tuş. Aha Devil Eray. İsmimiz aynı lan. Devil. Toygun. Sen beni tık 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 görüyor musun? Tık tık. Toygun. Bu abi ne yapıyor? Yandan yandan geliyor. Efsane K. Tamam şimdi şu kafayı tekrar içeri alalım da. Tamam böyle iyi. Bu Mercedesli abi çok tehlikeli. Şu yandaki Mercedesli abi gerçekten çok tehlikeli. Her an her şeyi yapabilecekmiş gibi duruyor. Bak bak bak. Sanki böyle her an böyle bir anda böyle bana gelip yandan çarpıp beni yuvarlayıp yerime geçecekmiş gibi hissediyorum. Umarım öyle olmaz. Eray Ersoy yine bir adaş. Ulan onu nasıl becerdin lan? O nasıl bitirmiş? Ama gidiyoruz lan. Vallahi gidiyoruz. Vallahi iyi bir açıldı ha. İyi bir böyle bir rahatladı yol. Orada bir kendimize geldik.
Ya bu oyun niye kasıyor ya? Önceden kasmıyordu. Abicim çok kalabalık ondandır. Dönüşü tıkamayın beyler. Arkada tıkayan var demek ki. Çünkü o Bursa Sporlu arkadaş az önce geçti yanımıza. Şöyle duralım. Dönüş yolu apaçık. Dönüş yolunda hiçbir şey yok. Ama gidemiyoruz. Gidiş sıkıntı. Yine 13.96'ya diyor. Nerede acaba 13.96? Ha, Devil Eray. Devil Eray geçmiş daha az önce yanımızdan. Demek ki dönüş yolunda bir sıkıntı var. Evet, bu arada bu videomuzda 20 dakika oldu. Şu anda 40 dakikada geldiğimiz yol şuradan burası. Yani kaç kilometre? 35 kilometre geldik. Daha kaç kilometremiz var? 16. Böyle mi? Bunu ileriden mi dönüyor? Yok, burayı da gösteriyor. Yine iyi gelmişiz lan o zaman. Tamam. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.